Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Battle Cats oynayacağız. Hadi şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar yeni bir yer buldum. Arkadaşlar direkt demir hipopotamla başladık oyuna. Demir hipopotam boss'u var şu an karşımızda. Atak yapın. Çok ani bir giriş oldu bu oyun için. Direkt demir hipopotamla başladılar ya, bu ne? Ben bu demir hipopotamı nasıl yeneceğiz şimdi biz? Bu şeylerle. Arkadaşlar be abone olup like atın, ben bununla uğraşırken valla baskın yapacağım, dur şunlara. Şu arabayı basayım bir. İşte o çok fazla can alan şeyden bastık. Arkadaşlar kaybedeceğiz herhalde, durun. Bize atak yapan kedi değil. Yani önemli kediler lazım. Aha. Fırsat budur, hadi. Hadi arkadaşlar yeneceğiz bunu be. Yendik arkadaşlar. Şimdi burayı bir yenelim. Sizlerle yükseltme yapıp yeni oyunu inceleyeceğiz. Şimdi ilk önce bu kaleyi bir fethedelim. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Hadi. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Vurun arkadaşlar, yıkın arkadaşlar. Kaleyi çok fena yıkmaya devam ediyoruz.
Ve kaleyi 2 saattir vurmamıza rağmen kaleyi hala yıkılmadı. Vurun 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 vurun. Topaç gibi her şeye dadana dadana vurun. Neyse. Bize bir tane mekanizma vardı arkadaşlar. İlk önce şuradan hemen 3 tane kutumuzu açıyoruz. Ve açılımdan uzun bacaklı kedi sat. Özellik artı basalım. Bu da artı 2 olsun. Bir özellik daha. Artı 4 oldu. Ve devam edelim diyeceğim. Evet. Oo arkadaşlar. İkinci yeri mi açmışız biz? Burada biz bayağı bir iş yapacağız. Arkadaşlar burada 60.000 canlık bir kale çıktı. Direkt hemen atağa geçiyoruz. Hemen direkt ataktayız abi. Atak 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 atak. Güçlendirme zamanı. Hadi saldırın bildiğin. Saldırıya geçiyoruz. Sonra yükseltme level 3. Bunların vurma gücü artıyor ve bunlar her vurduklarını yok ederek geçiyorlar. Level 4. Bunlar şimdi birazdan süper olacaklar. Bayağı güçlü bir şey olacaklar. Ama onun yerine bu süper rare mızraklı kediyi bastım. Çünkü bu bir vurdu mu zaten direkt her şeyi yok ediyor. Ve burası sanırım basit. Burayı yeniyoruz arkadaşlar. Buranın her şeyini böyle tıkır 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 takır tukur yeneceğiz burayı. Bir tane boss gelirse boss'la kapışırız. Bize boss lazım. Biz boss arayalım bir süre. Boss. Hadi gel boss.
Biz valla kaleye sabaha kadar vurup kırarız bu kaleyi. Son 10.000 can kaldı zaten. Son 5.000 derken kale gitti. Dayanamadı ve bize odun verdi. Odun neyimize yarayacak artık. Gamat Toto. Gamat Toto boş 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 götünün üstüne oturma hadi. 6 saatlik şey yolladım ona. O biraz malzeme bir şeyler toplarken hemen şuradan kale yaptırımına bakıyoruz. İnşaatçı kedi abi diyor ki bu kaleyi level 2 yapmak için 4 odun, 4 yaprak, 4 tuğla istiyor. Bizde 3 tuğla, 3 odun, 3 tuğla ama hiç yaprağımız yok. 2 tane de mekanizma var. Mekanizma neye yarıyor? Kaleye evrimle geçirtebiliyoruz. Ama ben bu kaleyi level 2 yapmak için malzeme de toplarım. Şimdi balıklı Landstek geri geç. Buradaki ikinci ayı geçtikten sonra gelen üçüncü dünya yerindeki Çin'de kalmıştım. Çin'e saldırıyoruz direkt. Çin fethi. Çin fethini bir yapalım. Buralar basit. Burada Çin'de falan bir şeyler gelmiyor. Boss mos. Ama burada her şeyin fiyatı çok absürt. Burada piyasalar uçmuş. Piyasası fazla demek çok para demek. Bu demek ki para kasmamız hızlanmalı. Ve para kasma şeyini yükseltip 20 level yapmalıyız. Ama bu otomobil çok fena çakıyor hepsine. Otomobilimiz, tok otomobilimiz, liderimiz. Ve atak kedilere kapı kedisi derken Çin'i yok edeceğiz herhalde. Çin'i fena fena yok edip kıracağız her şeyini. Ve evet, Çin direkt yıkıldı. Çin dayanamadı direkt. Saldı kendine. Arkadaşlar Tayland'a geldik. Tayland. Veya arkadaşlar buradan çıkalım ve Cat Dojo'ya girelim. Sizlerle Cat One Dojo oynayacağız. Burada Cat One Dojo var.
Evet, Catvan Dojo. Arkadaşlar süper hız açtım. Her şey o kadar hızlı ki. Oo, fil geldi, fil geldi, fil geldi. Acil destek, acil destek, acil destek. Fil yendik. Gergedan geldi. Yuh, gergedan ne? Bütün ateşi bastım. Gergedan yendiler lan. Oğlum fil seni yine mi geldin lan? Fil seni biz baya baya ezvin yapacağız ha. Oo. Acil destek yapamıyoruz ve direkt bizi pataklıyorlar arkadaşlar. Yuh. Pataklandık burada. Pataklandık bildiğin. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Hadi bay bay.